Bir zamanlar derinlerin sessizliğini bilen bir peygamber vardı. Yunus'tu onun adı. Gönderildiği kavmi inatla direndiğinde kırıldı. Sabırsızdı. Kalbi haklıydı belki ama zamana sabretmeyi bilmeyen bir kalpti. Ve bir gün Rabbinden izin almadan, ardına bile bakmadan terk etti o diyarı. Bir gemiye bindi, bilmeden içindeki fırtınayı da bindirdi yanında. Ve deniz sakin başlamıştı ama ilahi kaderin rüzgarı çoktan yönünü çevirmişti. Gemide kimin uğursuzluk getirdiği sorulunca Yunus kendi adını verdi. Çünkü içindeki kaçışın farkındaydı. Ve sonra gecenin en sessiz vaktinde dalgaların koynunda bir balık geldi ve onu yuttu. Günlerce o karanlıkta kaldı. Hiçbir ışık, hiçbir ses, hiçbir umut yoktu. Sadece kendi nefesi, kendi pişmanlığı, kendi suskunluğu. Ama işte orada, o karanlığın ortasında bir ışık parladı. Teslimiyet. Ve Yunus dedi ki, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine'z-zalimin. Senden başka ilah yok. Ben nefsime zulmedenlerden oldum. Bu sadece bir dua değildi. Bu bir dönüş yoluydu. Bir ruhun en dipten tekrar ben geldim deyişiydi. Ve sen bu sabah hangi karanlıktasın? Hangi denizde yolunu kaybettin? Belki sabırsızlıkla, belki kırgınlıkla bir kapıyı terk ettin. Ama Yunus'un sırrını unutma, karanlığın içinden dua çıkar. Ve dua seni ışığa taşır. Yeşim Öğüt ile Özden Öze yolculuk devam ediyor. Her karanlık içindeki ışığı hatırlamak içindir.